Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kimisi Yunanistan'a kaçtı, kimi hapiste, kimisi de İ B B önünde eylemde. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine geçen İstanbul, tarihi boyunca görmediği olaylara şahit oldu. İstanbul nimet nimet, hiç kimseyi işten çıkarmayacağız sözleriyle başa gelen ancak sonra binlerce çalışanı işten çıkaran, mağdur eden Ekrem İmamoğlu, İstanbul'un nimetlerini iki bin on dokuzdaki ortakları H D P K K ile paylaştı. İçişleri Bakanlığı, C H P yönetimindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan terör bağlantılı personellerle ilgili özel bir teftiş başlatmıştı. Tüm yönleriyle soruşturulan konu hakkında bakanlıktan yapılan açıklamada, İ B B'deki işe alımlarda güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sürecinin gereği gibi işletilmediği vurgulanmıştı. İçişleri Bakanlığı, İ B B'de terör örgütüyle bağlantılı kişiler çalıştırıldığının tespit edildiğini açıklamasına rağmen, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu böyle bir şeyi kabul etmeyerek işe aldığı hainleri yok saymaya çalıştı. Nisan iki bin yirmi ikide P K K üyesi olan ve dağda elinde uzun namlulu silahlarla fotoğrafı ortaya çıktıktan sonra İ B B'ye düzenlenen operasyonla yakalanan Şafak Duran tutuklanarak cezaevine gönderildi. İmamoğlu, beraber fotoğraf çekildiği ve işe aldığı H D P'li Hüda Kaya'nın, Mustafa İslamoğlu'nun müridi ve İran ajanı terörist oğlu Muhammed Cihad'a da İ B B kadrosunda yer açmıştı. P K K'lı teröristlerle fotoğrafları ortaya çıkan H D P milletvekili Hüda Kaya'nın oğlu Muhammed Cihat Cemre, Haziran iki bin yirmi ikide tutuklandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.